Korku oyunlarındaki jumpscare mekaniği en ama en kolay haliyle nasıl kodlanır, bu videoda ondan bahsedeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu faydalı bulursan abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. 10.000 aboneye çok az kaldı çünkü. Bu yöntem tamamen oyun geliştirmeye yeni başlayanlar için arkadaşlar. Kod ve sistem yapısını olabildiğince basit anlatmaya çalıştım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz.
Benim böyle bir FPS karakterim var ve şu kapının önüne geldiği zaman ekrana jumpscare çıksın istiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Öncelikle sahneyi buna göre ayarlayalım. Bir küp oluşturuyorum ve bunun mesh filter ve mesh renderer komponentlerini siliyorum. Collider'ını da is trigger olarak işaretliyorum ve boyutunu istediğim boyuta getiriyorum. Is trigger yaptığımız için karakterimiz bu collider'ın içerisinden geçebilecek ve geçtiği zamanda da kodla kontrol edeceğiz. Jumpscare çıkartacağız. Bunu jumpscare çıkartmasını istediğimiz yere koyuyoruz. Ardından nesnemizi seçip tag kısmından yeni bir tag oluşturuyoruz. Ben jumpscare area diye oluşturuyorum. Dikkat edin, oluşturunca direkt olarak nesneye atamıyor. Nesneyi tekrar seçip oluşturduğumuz tag'i nesneye atayalım. Bu tag ile yazacağımız kodda doğru yerde olup olmadığımızı kontrol edeceğiz. Burası tamamdır. Şimdi jumpscare görselini oluşturalım. Ben UI'de resim çıkartacağım ama aynı mantıkta 3 boyutlu model de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mantık tamamen aynı. Ben jumpscare olarak kendimi koyacağım. O yüzden bir image oluşturuyorum ve kendi resmimi şu şekilde atıyorum. Ses efekti olarak da şu sesi kullanacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Tamamdır. Bu görselin aktifliğini kapatalım. Jumpscare Controller adında bir kod oluşturuyorum ve bu kodu karakterime atıyorum. Bir de karakterime ses oynatmak için audio source bileşeni ekliyorum. Çok doğru bir yol değil jumpscare sesini karakterden oynatmak ama mantığı kavradığınız zaman istediğiniz yerden oynatabilirsiniz bu sesi. Şimdi oluşturduğum görseli aç kapat yapmak için image'i kodda tanımlıyoruz. Ama bunun için UI kütüphanesini şöyle dahil etmemiz gerekiyor. Dahil ettikten sonra image tanımlıyoruz. Sesi oynatmak için de şu şekilde ses klibimizi tanımlıyoruz. Sesi oynatacağımız bileşen olan audio source'u da şu şekilde tanımlıyoruz. Bu audio source'u hoparlör gibi düşünebilirsiniz mantığınızda daha iyi oturması için. Tamamdır. Şimdi karakterimizde rigid body var ve oluşturduğumuz kübün yani jumpscare alanının içine girip girmediğini kontrol etmek için on trigger enter fonksiyonunu açıyorum. Bu fonksiyon eğer trigger bir nesnenin içine girmişsem çalışıyor. Ama bizim oyunumuzda jumpscare olmayan farklı trigger'lar da olabilir. O yüzden bir if açıp içine girdiğimiz trigger'ın tag'ine bakıyoruz. Biz videonun en başında jumpscare area diye bir tag oluşturmuş. Bu if'in içerisinde de aynı tag'i yazarak kontrol ediyoruz doğru yerde miyiz diye. Eğer bu if'in içine girmişse jumpscare alanına girmiş demektir. O yüzden jumpscare resmin aktifliğini açıyoruz ve audio source bileşenini kullanarak ses klibimizi oynatıyoruz. Eğer sizin oyununuzda jumpscare 3 boyutlu model ise onu direkt açıp kapatabilirsiniz. Yöntem olarak tamamen aynı. Bu jumpscare'i oluşturduk ama geri kapatmamız lazım. Bunun için IEnumerator oluşturuyorum. Bunun sayesinde yapacağımız işlemleri saniye cinsinden bekletebiliyoruz. Şu satır sayesinde 2 saniye bekletiyoruz ve bekledikten sonra da resmimizin aktifliğini geri kapatıyoruz. Oluşturduğumuz IEnumerator'da start coroutine fonksiyonuyla trigger if'in içerisinde çağırıyoruz. Yapının üstünden tekrar geçelim. Trigger'a girmeyi kontrol ettik. Sonra girdiğimiz trigger nesnenin tag'i jumpscare area mı diye kontrol ettik. Eğer jumpscare alanına girmişsek resmi açtık, sesi oynattık ve resmi 2 saniye kapatacak olan IEnumerator'ı start coroutine diyerek çağırdık. Tamamdır, kodu CTRL-S ile kaydedip Unity'ye dönelim. Karakterimizi seçelim ve kodda tanımladığımız nesneleri sürükleyelim. Resmi buraya, ses klibini buraya, audio source'u da direkt olarak karakterin içindekini atıyoruz. Tamamdır, şimdi gelin bunu test edelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kağan, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor sistem, herhangi bir sıkıntımız yok. Benim video ile alakalı eklemek istediğim başka bir konu yok arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla ve oyunda kalın.